Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi karşımda ilk defa gördüğünüz birisi var. Yani Minecraft kanalında ilk defa görüyorsunuz. Yani bakın tiplerimiz bile aynı, kıyafetlerimiz bile aynı. Bugün fakir zengin yapı kapışması yapıyoruz. Yani bir kişi fakir olacak, bir kişi de zengin olacak. Kim fakir, kim zengin? Bunu bu makine sayesinde belirleyeceğiz. Hoş geldin Katarina.
Hoş buldum.
Evet Katarina, Minecraft'ı çok iyi bildiğini söyledin bak, çok pro olduğunu söyledin. Minecraft'ı yıllardır oynadığını söyledi dostlarım ve gerçekten bana meydan okudu. Bu konuda da gerçekten hani sana güveniyorum. Çok iyi bir Minecraft oyuncusu olduğunu.
Söylediğim, hayır ama söylediğim şeyleri birazcık abartıyorsun şu an.
Evet dostlarım, bu videoda kimin fakir, kimin zengin olacağını seçmek için burada bir şalterimiz var. Şimdi ben bu şalteri kim çeksin ilk? Rüjeri, Rüji kim? Rejü, jüri.
Evet abi.
Kim çekiyor bu şalteri ilk? Kim fakir olacak, kim zengin olacak?
İlk olarak Katerina.
Katarina! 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 Dostlarım Katarina bir dakika şey aldı. Katarina Zogi'yi aldı. Katarina Zogi'yi aldı. Katarina Zogi'yi aldı. Abi Katarina Zogi'yi aldı, bana geliyor. Bak orada, orada dostlarım, orada, orada. Orada. Ee, Katarina, sesim geliyor mu Katarina? Beni duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum.
Sunucuya hoş geldin ve çok teşekkür ederim. Zogi'yi kurtardın.
Rica ederim, ne demek.
E, sen buraya nasıl geldin ki? Bu sunucunun adresini falan bilmiyordun. Hiçbir şekilde bir şey bilmiyorsun. Bu sunucuya nasıl girmeyi başardın?
Sunucu I P'sini biliyordun zaten. Yapı kapışması videosunda da sana geleceğimi söylemiştim.
Bir dakika, o tabelayı koyan sen miydin?
Evet.
Dostlarım bakın şu an ekranda o tabelayı görüyorsunuz. Sen beni trolledin demek ki o zaman o videoda.
Gibi.
Ya bizim gerçekten yardıma ihtiyacımız vardı. Ya bu babanın bebeği bu arada, tanımıyorsan Zogi ismi. Yani Zogi'yi kaçırmaya çalıştılar. Bu dünyada bir virüs falan var şu anda. Garip bir virüs var. Mimik diye bir garip bir karakter var ve onunla savaşıyoruz ama yani gerçekten ben Zogi'yi almaya çalıştığımda alamadım ve sen aldın. Bunu sen başardın. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Zogi'nin başının belada olduğunu biliyordum. Ben de kurtarmak istedim.
İyi yapmışsın. İstiyorsan Zogi'yi bana ver. Heh, teşekkür ederim, tamam. İstiyorsan arkamdan ben de gel. Seni hem Babilerle falan tanıştırayım. Ki Babi sen tanıyorsun. Yapı kapışması videosunda Babi'yi tanımıştın. Direkt ben şu içeriye gireceğim. Bekleyin. Oğlum buraya bu ne yapmış böyle? Bir dakika, büyüt kendini. Ne lan bunlar böyle? Bir dakika. Bunların içinde ne var? Nitroksin botulu mu? Nitroksin şişeleri var dostlarım. Nitroksin şişeleri ne alakalı lan? Ne oluyor? Bir dakika, bir şey dostlarım, bir şey içiyor. Bir dakika, bir şey içiyor. Bir dakika, nitroksin şişesini içiyor dostlarım. Vallahi içti bakın, nitroksin şişesini içti. Nitroksin şişesini içti. Oğlum burayı ne ara yapmış Katarina? Ben ilk kez görüyorum. Bak gözleri dostlarım, gözlerine bakın. Acaba gözlerinin Katarina'nın beyaz olmasıyla bak hasar alıyor şu an. Gözlerin böyle parlamasıyla bu nitroksin şişesinin bir alakası var mı? Bildiğiniz kendisine buraya dostlarım bir tane nitroksin diye bir sıvı buldum. Kutunun şeyin dolabının içinde. Do Herhalde buraya depo gibi bir şey yapmış ve bu nitroksin şişelerini içip duruyor. Nasıl yani? Nitroksin nitroksin iç, içtiğin için güçlüsün. Nitroksin sayesinde mi gözlerin beyaz oluyor?
Bir dakika, burada bir kapı daha var. Burada ne var?
Oraya girmesen olur mu?
Ka-
Nitroksin sana da etki edebilir. Lütfen girme.
Tamam girmem, tamam. Tamam girmem, lütfen girme demene gerek yok. Tamam girmem. Yazıyor. Aslında bunu yapmak istemiyordum. Ama sana değer verdiğim için zorundayım. Beni arıyorsun ve büyük ihtimalle ulaşamıyorsun. Evet ulaşamadım, daha demin aradım seni. Senin işini zorlaştırmak istemiyorum. Siz, seni, seni çok seviyorum. Ve sana yük olmamak için rakiplerine gizlice yaklaşacağım. Dostlarım Katerina bana seni çok seviyorum yazmış. Aa, yes! Ama bakın sırf bu gerizekalı öğler yüzünden dostlarım uzaklaşıyor benden. Sana yük olmamak için rakiplerine gizlice yaklaşacağım yazmış. İşleri, işimi zorlaştırmak istemiyormuş. Bir dakika, burada ne yazıyor? Nitroksin sıvısı denemelerime göre virüsün bulaşmasını engelliyor. Ne? Mutant virüsünün mü? Nitroksin sıvısı Katarina'nın denemelerine göre virüsün bulaşmasını engelliyormuş dostlarım. Sadece bir şişe nitroksin içerek onlara yaklaşabilirsin. Sakın daha fazla içme yoksa sana çok kızarım. Bir dakika abi. Ulan var ya Earl, Dave, Kevin, Chris hepinizi paramparça edeceğim. Bu, bu, bu Katarina? B- Brianna? Harkos? Konsey muhafızları, konsey kalesi. Katarina'nın üzerinde niye konsey muhafızı kıyafeti var? Ne oluyor lan? Allah'ım kafayı çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Burada da konsey muhafızı kıyafeti var dostlarım. Code nine serisini bilenler şu an çıldırıyor. Code nine serisini bilenler şu an çıldırıyor. Brianna'nın dartı var burada. Ne oluyor oğlum? Harkos'un asası var burada. Ben bu odayı bilmiyordum. Dostlarım ben buradaki bu odayı bilmiyordum. Bir dakika. Katerina konsey kalesindeki bir muhafız mıydı yani? Ben bundan aylar önce, bir yıl önce neredeyse Harkos benim dünyama gelmişti. Hatta yanında konsey muhafızları da vardı. Ekranda görüyorsunuz dostlarım. Harkos benim bundan aylar önce dünyama gelmişti ve yanında konsey muhafızları da vardı. O zaman sen o konsey muhafızlarının içindeki birisi miydin?
Evet.
Ne? Hah, ben seninle savaştım orada yani.
Öyle oldu. Yapalım, ne planı?
Ee, seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Ya da birkaç oyun oynayacağız. Ve eğer ben kazanırsam bu videoda suratını göstereceksin. Takipçilerine gerçek yüzünü göstereceksin.
Yüzümü göstereceğim.
Evet.
Tamam, kabul. Nasıl bir oyun bu?
Ee, nasıl bir oyun? Onu tam olarak ben de bilmiyorum. Yani düşünmemiz lazım. Yani mesela işte ne bileyim sallıyorum böyle işte e, seksek oynarız, bir şey oynayalım, tamam mı? En çok o bir sürü birkaç oyun oynayalım, en çok oyunu kazanan da e, kazanmış olsun. Sen kaybedersen de suratını göstereceksin.
Peki ben kazanırsam sen ne yapacaksın?
Güzel soru. Sen kazanırsan ben ne yapacağım? Sana çok güzel bir sürpriz yapacağım. Harika, hoşuna gidecek. Sen kazanırsan ben sana sürpriz yapacağım. Eğer ben kazanırsam da sen de suratını takipçilerimize bu videoda göstereceksin.
Tamam, kabul.
Anlaştık. Peki ne oynayacağız? Evet Katerina, kendi fotoğrafını koydum mu? Takipçilerimiz çok merak ediyor şu anda senin fotoğrafını. Göster.
Koydum.
Tamam. Ee, o zaman üçten geriye sayıyorum, dönüyorum. üç, iki, bir. E bu sansürlü.
Evet.
Ama Katerina sansürlü olmaz ki. Ya o kadar yarışma yaptık bak, takipçiler kızar sana. Yani o yüzden buradaki bu sansürü kaldırmamız lazım. Senin gerçek yüzünü görmemiz lazım.
Üç, iki, bir.
Boom! Geldi! Katerina gerçek suratın gözüktü. Bugün evleniyorum. Evet. Resmen evleniyorum. Düğün yapacağız bugün. Gördün, görmüş olduğunuz gibi şu anda ben üzerime smokinimi giydim. Yanımda dostlarım Bobby var. Bobby de üzerine takım elbisesini giydi. Ve sadece biz yokuz bakın. Düğün yapacağımız için herkesi çağırdık. Yani tanıdığınız YouTuber'lar da var. Videolarımıza gelen arkadaşlarımız da var. Katerina gelebilir miyim?
Gel.
Geliyorum. Vay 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 vay. Çok güzel olmuşsun.
Sen çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. <laughs> Şeyin de güzelmiş. Vay vay, sen bak Cassandra'ya bak. Cassandra da dostlarım direkt ben üzerine abiye giymiş. Vay anasını be. Ee, o zaman ne yapalım, aşağı inelim mi?
İnelim.
Heh. Oo, bak nasıl dans ediyor. Bak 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 dostlarım, şu anda Katerina çifte telli oynuyor resmen bakın. Ayşe Fatma Hayriye. Haydi çifte telliye. Evet dostlarım, çok enteresan ve garip bir videoya hoş geldiniz. Şu anda amacımız çocuk yapmak. Katerina'mla çocuk yapamıyoruz çünkü Katerina'mda nitroksin etkisi var ve nitroksin vücudunda olduğu sürece de çocuk yapamayacağız. E, Katerina resetleme kılıcıyla vuralım seni eskiye döndürelim dedim, kabul etmedi çünkü eskiye dön dönemiyormuş. Nitroksinden kurtulmak için de ters nitroksin kürü diye bir şey yapmamız gerekiyor ama bu ters nitroksin kürü için de Yüce Usta'nın nefesi lazım. Yani Yüce Usta'nın hoh yapması lazım, bizim de o nefesi almamız lazım. Çok enteresan bir durumdayız. Katerina da şu anda bir planım var dedi. Katerina artık planını söyleyecek misin?
Köyden çıkalım önce hadi.
Anladın mı?
Evet.
Utanmak yok ya.
Dönemiyorum.
Hadi dön artık. Şu anda seni binlerce insan izliyor.
Hayır.
Şu anda Katerina'yı dostlarım gazlamanız lazım. Herkes video like bıraksın ve Katerina'ya gazlayalım. Hadi Katerina. Yapabilirsin. Hadi üç deyince dön. üç, iki, bir.
Sandım.
<laughs> Utanacak bir şey yok ki.
Sandım.
Ama utanacak bir şey yok. kırk beş bin beğeni atmışlar Katerina. Yani kırk beş bin beğeni. kırk beş bin beğeni çok fazla dostlarım. O yüzden size teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Ve Katerina bunun karşılığını vermemiz lazım. Hadi o zaman. üç, iki, bir, dön. Merhaba. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi size daha önce Katerina'nın suratını göstermiştik. Hmm. Ben halı temizlemeyi çağırmam arkadaşlar.
Çok gerildim. Şimdi tekrar ne diyeceğim?
Sesini aç ya.
Ne yapıyorum?
Katerina kutulardan geçmen lazım hadi. Zıplasana.
Aa dur. Dur. Nereye? Ama orada bir şey yok ki. Ya. <laughs> Beş saniye sürüyor her seferinde.
Katerina rezil oldun.
Değil mi öyle?
Evet, şimdi sırada BoraLo var. Ne topluyoruz?
<laughs> Bir de bana laf ediyordun. Ne oldu?
Bir saniyede eğlendim ki ne yaptığımı anlamadım. Arkadaşlar Fall Guys kötü, Stumble Guys oynayın ya. Fall Guys kötü abi.